Para aklama, vergi kaçırma gibi suçlarla tutuklanan Dilan ve Engin Polat'ın avukatları tutuklamaya itiraz ettiler. Ceylan Sever'e hemen dönelim. Hem bu itiraza ilişkin hem de soruşturmaya ilişkin son durumu öğrenelim. Ceylan.
Serap Belet, Dilan ve Engin Polat toplamda 14 kişiyle beraber ilk olarak 10 gün önce tutuklanmışlardı. İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yürüttüğü soruşturma kapsamında işte kara parayı aklamak, yasa dışı bahis, vergi usul kanununa muhalefet ve suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve suç işlemek amacıyla kurulan örgüte üye olma gibi suçlamalar var soruşturma kapsamında ve bu suçlardan tutuklanmışlardı. Avukatları tutukluluğa itiraz ettiler itiraz süreci içerisinde. Onu belirtelim ve artık tutukluluğa itiraz değerlendirme aşamasında Anadolu Sulh Ceza Hakimliği'nde henüz hakimlik buna ilişkin bir karar vermiş değil. O kararı verdiklerinde de aktarmayı sürdüreceğiz. Peki biz şu an neredeyiz? Biz Küçükçekmece Adalet Sarayı'nın önündeyiz. Çünkü Dilan ve Engin Polat hakkında burada da bir soruşturma yürütülüyor. Bu soruşturmanın içeriği ise şarkıcı Banu Parlak'ın geçtiğimiz günlerde Bahçeşehir'de bulunan güzellik merkezinin bir gece vakti iki kez kurşunlanması ve Banu Parlak'ın iddiasına göre bu kurşunlanma olayının azmettiricileri Dilan ve Engin Polat bu iddiayla gelip şikayetçi olmuştu ve bu iddia üzerine de başsavcılık soruşturma başlatmıştı. 10 gündür cezaevinde tutuklular ve bugün itibariyle arkamızda bulunan Adalet Sarayı'na getirilecekler. 10 gün sonra ilk kez çift cezaevinden çıkarılacak, Küçükçekmece Adliyesi'ne getirilecek ve savcı huzurunda bu azmettirme suçlamasına ilişkin ifade verecekler. İfadelerinde neler söyleyecekler Dilan ve Engin Polat ve ilk kez görüntülenecekler belki de adliye koridorunda 10 gün sonra cezaevine girdikten 10 gün sonra bunların hepsini detaylandırıp aktarmayı sürdüreceğiz.
Ceylan Sever, çok teşekkürler.